Ana durun durun, ne oluyor burada? Sakinleşin, ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Bu sesler ne böyle?
Çocuklar çekilin önümüzden, yarış yapacağız.
Bu sizi ilgilendirmez, çekilin kenara.
Çocuklar yardım edin. Şimşek ve Jackstorm kapışacak. Onları durdurun.
Nasıl durduracağız ki Metin? Baksana şu motor sesine mama, ne yapacağız? Allah'ım yarabbim. Allah, kornada basıyorlar. Çekilmemizi istiyorlar oğlum.
Çekilsenize, yoksa ayağımın altına alırım.
Asla kimseyi ayağının altına alamayacaksın Jackstorm. Ben daha buradayım.
Görürsün sen Şimşek, geriden başlayarak seni durduracağım. Emekli olma vaktin geldi.
Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Neden hala kanalımıza abone olmadın? Bak bizi çok üzüyorsun. <laughs> Videolarımıza çok uğraşıyoruz. Lütfen emeğimizi karşılığını vermeyi unutmayın. Haydi videoyu devam edebiliriz.
Hadi Şimşek ilerle bakalım, ilerle.
İlerliyorum zaten.
O zaman gününüzü görün bakalım, alın size.
Ha, Jackstorm dur orada.
Durmayacağım, kazanan ben olacağım.
Sen görürsün Jackstorm.
Ha, dursanıza, durun artık.
<laughs> Çok yavaşsınız ezikler.
Ah, bu olamaz. Çok yaşlanmışım. <laughs>
Sana söylemiştim Şimşek Jackstorm'a bulaşma diye, niye bulaştın ona? <laughs> Motor ya bak ulan.
Ne oldu Şimşek, hani kazanıyordunuz?
Sen göreceksin Jackstorm. Mater, şunu çek bakayım.
Ha, ona nasıl gücüm yetsin Şimşek kadar çok güçlü bu.
Yeter yeter, sen beni dinle, çek şunu.
İkinizin de birbirine faydası yok.
Oğlum baksana, vallahi arabalar gaza basıp gitti yani. Nereye gittiler bunlar? Yetişmemiz gerekiyor ama onları takip etmeliyiz. Takip mi? Aynen, nasıl takip edeceğiz ki? Allah'ım yarabbim, bu ne böyle? Bunları daha yeni görüyorum. Neymiş de bunlar böyle? Ana bunlar ne ki la böyle? Nereden bileyim oğlum, baksana birisinde Şimşek McQueen'in resmi var. Diğerinde Jack Storm'un resmi. Sonuncusunun da Mater'ın resmi. Anlaşılan baba arabalara dönüşebileceğiz galiba. Aynen, dönüşebileceğiz mi? Çok iyi. Gel oğlum o zaman gel. Ben Şimşek McQueen olmak istiyorum. Sen hangisi olmak istiyorsun? Şimşek, Şimşek. Şimşek McQueen ben ilk olmak istiyorum dedim oğlum. Ben olacağım. Ya ben olacağım ben. <laughs> Aysene.
Oğlum kafayı mı yedin? Ben sana demiştim ilk olacağım diye.
Tamam tamam zırlama, ben Meter olacağım.
Demin zırlayanı gördük ana. Gel o zaman seni bir Mater'a dönüştüre görüyorsunuz. Mater burada. Oğlum emin misin de baksan Jack Storm var orada, git ona dönüş.
Jack Storm'a dönüşmem ama ondan intikam alacağız.
İntikam alacağız demek ha. İyi bakalım güzel. Ana Mater'a o zaman kapısını açtım. Hadi bakalım gir içeri.
Kapatmam camı.
Tamamdır, kapıyorum. Hazır mısın ha dönüşmeye?
Hazırım mama, hadi dönüştür beni.
Küçük zombi Mater'a dönüşsün.
Aa, Meter oldum artık. Çekin yollardan. Aa.
Allah'ım yarabbim, görüyorsunuz mu? Küçük zombi Mater oldu. Sakin ol.
Sakin olamam mama, ben çekeceğim. Düğüt düğüt, çekilen var mı?
Ana çekilen değil de çekilmek isteyen var mı diyecektin oğlum. Sakinleş.
Düğüt düğüt, kurtarıcıyım ben, kurtarıcı.
Tamam oğlum tamam, sen kurtarıcısın. Ana şimdi de ben şimşek McQueen olacağım. O zaman camı açtım. Oğlum camı sen kapatırsın değil mi la?
Kaparım kaparım, aklın kalmasın mama.
İyi bakalım güzel. Ana hadi beni dönüştür şimşek McQueen'e.
Zombi mama şimşek McQueen'e dönüşsün.
Vallahi şimşek McQueen oldum görüyorsunuz. Allah'ım yarabbim kapıyı aç.
Açtım mama, çıksana.
Ana çıkıyorum. Hadi bakalım bismillah. Allah'ım yarabbim bu hız ne böyle Allah. Baksana oğlum çok hızlıyım.
Duysana mama, duy, yavaşla yavaşla. <laughs> Meter çok eski.
Oğlum zaten Mater çok eski la. Ana gelsin beni takip et. Görüyorsunuz şu anda şimşek kadar hızlıyım. Allah'ım yarabbim mükemmel.
Şimdi mama Jack Storm'dan intikam alabiliriz. Nerede onlar?
Ne bileyim oğlum la, ne dedirtir ki acaba? Gel gel en son burada yarışıyorlardı. <laughs> Ana çok hızlıyım la. Acaba şaşıracaklar mı la? Anda tam önümüzdeler. Oğlum gidek mi la?
<laughs> Ya kıyamam hemen ya, motorum eski.
Ana geliyorum oğlum, bekle yardımına yetişiyorum. Allah yanlış yere gideyim.
Yavaşla mama, vallahi seni çekmek zorunda kalırım. Bak kancayı görüyor musun?
Allah'ım yarabbim pastı kanca çek onu benim üzerimden. Ana daha boyamı yeni yaptırdım. Allah Şimşek, Meter ve Jack Storm. Oğlum çeki de kenara.
Siz nasıl bize dönüştünüz?
Allah'ım yarabbim. Gerçekten de şimşeğe dönüşmüşler bunlar.
Ana biri de bana dönüşmüş la.
<laughs> Oğlum dönüşürüz la. Sakin olun, savaşmayın. Kardeş olun.
Ne kardeşi? Gidin buradan. Sizinle bir derdim yok. Sizin gibi sahtelerin işi yok burada.
Çocuklar bize yardım edin.
Aynen öyle kankalarımı Jack Storm'u durdurmalıyız la.
Anneannesi durduracağız ki.
Beni dinleyin. Bir yarışma düzenleyeceğiz. Bu yarışmayı kim kazanırsa şampiyon o olacak. En hızlı yaşayan araba olacak.
Ana bu çok iyi bir fikir Şimşek.
Demek öyle ha. Tekrar bir yarışma düzenleyeceğiz. Siz yenilmeye doymadınız herhalde.
Sen görürsün doymamayı.
Göreceksin.
Tamam o halde çocuklar, haydi bakalım yarış pistine doğru ilerleyek, hadi yarışak.
Yarışalım bakalım, kazanan en iyisi olacak.
Göreceksin Jack Storm.
Asıl siz göreceğiniz.
Göreceksin ula.
Hadi bakalım ilerleyin önden.
Ana ilerliyorsun seçinin önüne.
Miti baksana ben çok hızlıyım senden.
Ana ben de şimşekten de hızlıyım, görüyorsunuz mu la? Bak la bana çok hızlıyım.
Vay canına mama sen çok hızlısın. Bak ben de hızlıyım. Utututu. Anne Miti duydun mu?
<laughs> Ya bak yola.
Hadi senize oğlum hızlanın biraz Jackson Storm valla yarış pistine vardı bile.
Gelseniz artık, kaç saattir sizi bekliyorum.
Giydik giydik patlama.
Ana ben Meter'le küçük zombiye baktım da geliyorum la. Ana geçsenize artık.
Geldik ya mama bak senin motorum bozuyor. <laughs>
Hadi oğlum hadi yarış başlayacak. Hadi senize çocuklar, yarışma başlasın.
Tamam be, başlıyoruz ya işte. Vun.
Sen göreceksin Jack Storm, gel buraya.
Mama ben çok yavaşım, yardım et.
Oğlum ben sana nasıl yardım edeyim, Allah kurtarsın seni, baksana Meter'a. Acayip hızlı. Gel sen de hızlan.
<laughs> Ya bak yola ana ben Türkücü.
Allah'ım yarabbim şunlara yetişmemiz lazım oğlum, hızlan.
Miti gücü.
He, tamamdır. Neydi la bunlar?
Jack Storm beni geçemeyeceksin asla.
Sen görürsün şimşek.
Mama beni beklesene, yavaşla az, biz de geliyoruz.
Oğlum hızlanın hızlanın ana. Bu yarışmanın işi hiç iyiye gitmiyor. Ana çok değişik yollarla vallahi görüyorsunuz. Tamam sakin olun.
Sakin olmayacağım.
Jack Storm geçtim, yarışı ben kazandım.
Bu olamaz. Haksızlık. Aa, ne oluyor? Aa, geriye gidiyorum.
Gel buraya Jack Storm. Seni kurtaracağım. Çekicime takıl.
Senin paslı çekicine ihtiyacım yok. Aa, ne oluyor? Aa.
Mama Jack Storm'a bir şey oluyor.
Oğlum vallahi bir şeyler oluyor. Ana ne oluyor la?
Bana ne yaptınız?
Jack Storm, bu savaşı biz kazandık, galibiyet benimdir.
Aynen öyle, şimşek kazandı, şimşek şimşek.
Haksızlık bu. Motorum bozuldu. Aa!
Allah'ım yarabbim, motorum mu bozuldu? Oh iyi olmuş ana. Kazanan biz olduk la, gördün mü?
Siz göreceksiniz. Bir dahakine hiç şansınız olmayacak.
Hadi güle güle Jackstorm, anca gidersin anca.
Hadi hadi git bakalım.
Köyüne.
Siz görürsünüz, intikamım acı olacak.
Hadi seni Jackstorm, istemiyorum burada, git.
Gidiyorum ama elbet bir gün geleceğim ve hepinizin işini bitireceğim.
<laughs> Anca gidesin. Ana gördünüz mü Şimşek Mater? Vallahi yüzüm mosmor oldu la.
Ana nasıl yüzümüz bir oldu la?
Lafın gelişi Miti.
Neyse çocuklar, siz onu boş verin de e, siz nasıl bize dönüştünüz?
Geldik fasulyenin faydalarına. Ee, siz onu hiç karıştırmayın bizi. Ee, büyücüler böyle yaptı.
Hey büyücüler yaptı, Gandalf yaptı şimdi.
Ana o geçik miydi la?
Ana geçik miydi la var harbiden de?
Geçik geçik ana. Vallahi geçikti. O bizi böyle size dönüştürdü. E, neyse. Siz onu bunu boş verin de. Yarışı biz kazandık. Şampiyon biziz. Yaşayan en hızlı arabaları görüyorsunuz şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar Şimşek McQueen'i sevenler yoruma bir yazsın.
Miti'yi sevenler de yoruma iki yazsın arkadaşlar. Miti gücü.
Şimşek gücü bir yazın arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ondan önce bir eski halimize dönelim. Görüyorsunuz döndük valla. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.